Ee, çok değerli büyüklerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada bulunan bütün katılımcıları yine sevgiyle ve e, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ee, ben evet çocukluğumda çok İmam Hatip'te çok güzel şiir okurdum ama böyle topluluk karşısında konuşma işini çok iyi beceremem. Ee, İnşallah faydalı olmaya çalışırım. İnşallah faydalı olur. Ee, ben Ali abi çok güzel konuştu, yararlandık. Ee, hem tarihi perspektif açısından hem de İslamcılık siyaseti bakımından çok önemli noktalara e, işaret etti. Ben işin daha çok kendi kişisel hayatımla ilgili bölümünü sizlere anlatmayı tercih edeceğim. Ee, benim babam rahmetli oldu geçen yaz. Allah rahmet eylesin. İflah olmaz bir milli görüşçüydü. Erbakancıydı. Ee, Erbakan hocayla ben çocukluğumda tanıştım. Yani babamın Erbakancı olması nedeniyle çocukluk dönemim hep Erbakan hocayla geçti. Babam tartışmalara girerdi eve gelen misafirlerle. Adalet Partililerle tartışırdı işte. Onlar bir şeyler söyler. Babam onları ikna etmeye çalışırdı. Hep kulağıma çalınan cümleler babamın o özellikle cami cemaati olan Adalet Partilileri ikna etme çabasını duyarak geçirdim. Hep o cümlelerdir kulağıma çalınan cümleler. Benim ilk siyasi bilinçlenmem o sohbetlerde söylenenlerle oluştu.
Milli Selamet Partisi'nin mitinglerine giderdik. Babam o mitingleri de kaçırmazdı. Bizi de götürürdü kardeşlerimle birlikte. Kayseri mitingine gitmiştik. Yozgat mitingi, Konya mitingi, hepsine gittik e, o mitinglere. Yozgat mitinginde hiç unutmuyorum. Böyle bir grup akıncı gençler Erbakan Hoca'yı koruyorlardı. Kol kola girmişler. Onun miting alanına girişini sağlamak için koru, koruyarak. Ben de o gençlerin arasına girdim. Ee, hoca da tam geçerken ben tabii on bir yaşındayım, kısa boyluyum falan, beni de gördü onların içinde. Bir durdu, sen kaç yaşındasın dedi. Ben on bir dedim. Maşallah maşallah dedi ve geçti. Benim Erbakan Hoca'yla ilk yani canlı temasım bu şekilde oldu. Onu çok iyi hatırlıyorum. Ee, bütçe konuşmaları yapılırdı. Herkes hatırlar. Siyah beyaz televizyondan takip ederdik. Erbakan Hoca efsane konuşmalar yapardı. Ben mesela hiç unutmuyorum. Biz ailecek o bütçe konuşmalarını dinlerdik. Zaman zaman farkında olmadan hep beraber ayağa kalkıp alkışladığımızı filan hatırlıyorum. Böyle bir büyük heyecanla takip ederdik. Sonra on iki Eylül geldi. Silindir gibi geçti Türkiye'nin üzerinden bu on iki Eylül ihtilali. Ee, bir süre bir boşluk yaşandı. O boşluğun ardından Refah Partisi kuruldu. İşte biz onu da takip ediyorduk. Ahmet Tekdal Bey genel başkan olmuştu. Ondan sonra yasakların kalkmasıyla birlikte hoca yeniden partinin başına geçti. Ben de üniversite öğrencisi oldum. Refah Partisi'ni e, izliyorum tabii ama biz o zaman gençlik hareketleri içerisine girmeye başladım. Ben Refah Partisi beni kesmiyor. O dönemin şartları gereği Refah Partisi de fazla haykıramıyordu. Yani ilk yeni kurulmuş ihtilal şartları. Ben e, radikal oldum, İrancı oldum, gruplara girdim, çıktım. Ama bütün bu süreç içinde son tahlilde Erbakancıydık ve son tahlilde Refah Partiliydik. Bize sordukları zaman böyle diyorduk. Çünkü o bizim için e, dayanacağımız son noktaydı. Oraya karşı ne kadar mesafeli olursak olalım orada kendimizi buluyorduk. Yüzde yedi alıyordu mesela. İşte İsmet Özel o zaman bize yüzde yedi derler demişti. Çok fiyakalı bir cümle. E, hoş, hoşumuza da gitmişti. E, sonra benim gazetecilik maceram başladı. Ben T G R T'de televizyonculuğa başladım. T G R T'de haberler, haber merkezinde çalışıyorum. Müthiş bir Erbakan karşıtlığı var. E, Refah Partisi karşıtlığı var o çevre içerisinde. Ee, O dönem televizyonlar yeni kurulmuş ve Refah Partili milletvekillerine söz hakkı verilmiyor. Verilse bile stüdyoda Refah Partili milletvekilleri sıkıştırılmak için veriliyor o söz hakkı. Onu böyle on, Refah Partili milletvekillerini madara etmek için davet ediyorlar. Ağır haksızlıklar yapılıyor. Ee, haberlerde al, yeni algı oluşturmak için lehte bir e, yön yakalanıyor ve o ön plana çıkarılıyor. Bu beni çok rahatsız ediyordu o zaman T G R T'de çalışırken. E, bunu gö- görüyordum yani, gözlemliyordum. Hem T G R T'de yapılıyordu bu hem de diğer kanallarda. O sırada Kanal yedinin e, kuruluşunu öğrendim. E, hemen oradaki e, pozisyonumu bırakıp Kanal yediye geçmek istedim. Ki yani bu ağır haksızlığa karşı bir isyan edelim diye çok, yani T G R T'de çok iyi bir maaş aldığım halde Kanal yedide onun neredeyse üçte biri maaşla e, çalışmaya başladım. E, sırf bu e, bu ağır haksızlığın e, karşısında bir şeyler yapmak, hani bireysel olarak elimizden ne geliyorsa onu yapmak için oraya geçtim. E, orada biz herkese söz hakkı verdik. E, zorlu bir mücadelenin içerisine girdik. Erbakan Hoca bizim bu mücadelemizi hep e, takdir etti. Müdahale etmedi, hiç karışmadı. O zorlu mücadele sırasında e, onun desteği hep oldu. Yani böyle Erbakan Hoca için çok müdahale eder, çok karışır denir. Asla öyle bir durum söz konusu olmamıştı. Yani bir işini iyi yapan bir yapıya hocanın müdahale etmediğini ben kendi tecrübemle orada bir çalışan olarak gördüm. Yani bunu hissettim. Ee, Yozgat'taki o mitingden sonra Erbakan Hoca ile benim ikinci temasım başbakan olduğu gündür. Ee, o gün Ankara'ya gelmiştim ben de. Ee, Başbakanlığa girdim odasına. Orada bir yerde oturuyordu bir koltukta. Benim girdiğimi görünce ayağa kalktı. Önünü ilikledi. Ya ben aman hocam lütfen rahatsız olmayın dedim. Yok dedi, sen dedi bunu hak ettin dedi. Ben dedi seni dedi ayakta karşılayacağım dedi. Ee, yanına oturttu.
E, çok iltifat da etti o zaman. Çok da mutlu oldum. Hatta e, o gün akşam da bir program yapmıştık Erbakan Hoca ile başbakan olduğu günün akşamı. Çok etkilediğim, etkilendiğim şey şu olmuştu. O başbakan olmuş, yani yılların büyük mücadelesi, hiç olmayacak bir şey. Bir büyük hayal gerçek olmuş. Biz tabii çok heyecanlıyız. Hocada hiç heyecan yok, gayet makul, sanki hiç başbakan olmamış gibi. O sükuneti, o vakarı beni çok etkilemişti. O vakardan çok etkilenmiştim. Onu da e, söylemek istiyorum. E, beni etkileyen bir başka fotoğraf da Erbakan Hoca ile ilgili. Az önce Mustafa Bey ve Ali abi ile konuşurken de söyledim. E, yirmi sekiz Şubat'tan sonra Refah Partisi e, kapatıldı. E, kapatma davası için e, Erbakan Hoca bir fotoğraf çıktı ortaya. Erbakan Hoca e, elinde bir çanta, içinde savunma dosyalarının olduğu muhtemelen bir çanta, Anayasa Mahkemesi'nin kapısından giriyor. Böyle koridorda yürürken bir fotoğraf vardı. Ee, onu hatırlarsanız çok etkileyici bir fotoğraftı. Yine aynı vakar. Yani başbakan olduğu günkü vakarla partisi kapatılıyor, dava açılmış. Anayasa Mahkemesi'nde o koridorda tek başına elinde çantası, aynı vakar. Beni çok etkilemişti o e, savunmaya giderkenki hali. E, yine o yaz ben e, Altınoluk'a gittim. E, Erbakan Hoca'yı da ziyaret ettim oradaki yazlıkta. E, bir grup hukukçu milletvekiliyle oturmuşlar. Refah Partisi savunma davası, savunmasını hazırlıyorlardı. Savunmayı, Mustafa Bey siz de vardınız, Mustafa Kamalak da vardı. Ben de gelmiştim. İşte hocanın elini öptüm. Ee, orada da yine e, şöyle bir cümle etmişti bana. Onu hiç unutmuyorum. Demişti ki ya bu yirmi yedi Mayıs'ta e, Menderes'i ve Demokrat Parti'yi hiçbir gazeteci, hiçbir gazete savunmazdı. Bir Yeni İstanbul gazetesi vardı. Yanlış hatırlamıyorum herhalde. Yeni İstanbul gazetesi. Bir tek o demişti, böyle savunurdu. Biz de o zaman o gazeteyi çok alırdık, okurduk. Çok hoşumuza giderdi. Sizin yaptığınız iş de e, o Yeni İstanbul gazetesinin yaptığı iş e, oldu demişti bana. O da beni çok mutlu etmişti. Hocamız fazla iltifat etmezdi. Bu iltifatları hep e, demek ki aklımda kalmış, önemsemişim. Bugün benim hayata bakışımda, kimliğimde, varsa eğer birikimimde Cesaretimde, özgüvenimde, nereye gidersem gideyim beni hep takip eden vicdanımda Erbakan'ın payı çok büyüktür. Allah ondan razı olsun. Ben son olarak eğer vaktim varsa e, Erbakan Hoca biliyorsunuz maddeler halinde bir şeyi anlatmayı çok severdi. Mühendis zekası ve mühendis bakışıyla her şeyi maddeler halinde anlatırdı ve çok anlaşılır kılardı maddeler halinde anlatarak. Ben de e, ondan aldığım ilhamla e, Erbakan Hoca'nın on özelliğini kendimce tespit ettim. Bunları maddeler halinde sizlere sunarak konuşmamı tamamlamak istiyorum. Birinci özelliği, eşsiz bir hitabet yeteneği vardı Erbakan hocamızın. Sistematik konuşurdu. Hiçbir cümlesi hatalı değildi. Bağırıp çağırmazdı. Bağırıp çağırarak etkili olmayı tercih etmezdi. Ustaca kurulmuş cümleler ve müthiş bir ikna yeteneğiyle etkileyici bir konuşma yapardı. Söyle <laughs> Prompter'a, cama bakmadan sıfır hatayla muhteşem destansı konuşmalar yapardı. Çok hazır cevaptı. O da önemli bir özelliğiydi. İkincisi kararlılık. İkinci özelliği Erbakan hocamızın kararlılık. Bizi isyan ettiren, bazen bizi ya bu kadar da olmaz dedirten bir kararlılık. Hepimizin pes ettiği anda ortaya çıkan bir kararlılık. En umutsuz olunması gereken anda bile büyük bir umut. Umutsuzluğa hiç yer yok. Sıfır prim. Meydan boşsa bile o meydanı dolu görebilme umudu. Çok az oy alsa bile o oyu en yüksek oymuş gibi anlama, görme, tevil etme umudu. Hep bunlar aslında dalga geçilirdi ama bence çok önemliydi. Şimdi geriye baktığımızda hayır. O meydanı dolu görmek, o oyu çok görmek bir umudun, umuda yönelik bir vurguydu. Umutla ilgili bir şeydi. Ee, hiç yılmazdı, hiçbir zaman karamsarlığa kapılmazdı. Üçüncü özelliği nezaketi. Yani tartışmasız herkesin herhalde üzerinde durduğu konulardan biri de budur. Dostu da, düşmanı da, onu çok seveni de, ondan nefret edeni de onun eşsiz nezaketini inkar edemez.
E, dördüncü önemli özelliği büyük bir motivasyon ustasıydı. Büyük bir motivasyon ustasıydı. E, teşkilatına bağlı herkesin kendini çok değerli ve önemli hissetmesini sağlardı. Adam bir apartmanın sade şey Refah Partisi apartman sorumlusu. Önemli hissederdi kendisini. Ben Refah Partisi'nin sokak sorumlusuyum, apartman sorumlusuyum. Kendisini teşkilat başkanı kadar o önemli hissederdi. Bunu hoca hissettirirdi o insanlara. Bu çok önemli bir şey. Bir siyasi liderin bu motivasyonu sağlayabilmesi. Ee, beşinci özelliği teşkilatçılığı. Teşkilatçılık ve örgütlenme model oluşturabilme yeteneği. Ee, bir teşkilatlanma ustasıdır. Geçenlerde C H P'lilerle bir toplantı yaptık. Ee, onlar davet ettiler bir konuşmayla ilgili. Ben onlara Erbakan Hoca'nın teşkilatlanma modelini takip edin dedim. Nasıl bir modeldi o dediler. Ben de anlattım işte sokak sokak, apartman apartman. E, apartman apartman, sokak sokak örgütleneceksiniz. Başka çareniz yok dedim. E, Leninist model bu dedi birisi oradan. Yok dedim, bu Erbakanist <laughs> model. Vefa bir başka özelliği, altıncı özelliği hocamızın vefadır. Ee, hocamızın arkadaşları, yani ben mesela çocukluğumdan bildiğim bütün isimler hala yanında. Bu da çok önemli bir şey yani onların kopmaması, kopmamasını sağlaması, onlarla bir arada olması onun eşsiz vefakarlığının bir göstergesi bence. Ee, yedinci özelliği yetki vermesi ve adam yetiştirmesi. Bizim şu anda e, o mektepten yetişmiş insanlar yönetiyor Türkiye'yi. Onlara yetki vermiştir. Onları yetiştirmiştir. Birçok gazeteci var ben gibi. Ben mesela Erbakan mektebinden yetişmiş bir insanım. Yani bizi yetiştiren birisiydi. Hocalığı, hocalığı ve siyasette bu da önemli bir şeydir. Şimdi kimse kimseye yetki vermiyor. Kimse kimsenin yerine gelebilecek korkusuyla önünü açmıyor. Böyle bir ortam söz konusu mesela. Erbakan Hoca'da böyle şeyler yoktu. Kendine güvenirdi. Sekizinci özelliği e, İslam dünyasına bakışı. Mesela ben bunu çok önemsiyorum. Ali abiye de anlattım e, bu görüşümü. Hiçbir İslam dünyası liderinin aleyhinde tek bir kelime etmezdi.
Aleyhinde laf edilecek iş yapsa dahi bunu yapmazdı. İslam e, dünyasıyla her zaman iyi bir ilişki kurardı. Şimdi mesela Suriye'yi hatırlıyoruz. Erbakan Hoca eğer onun etkin olduğu, onun politikalarının izlendiği bir dönem olsaydı Suriye'de bu kadar e, büyük bir tahribat, bu kadar büyük ölümler, cinayetler olmazdı. Erbakan Hoca mezhep, şu anda mezhep savaşları oluyor. Hepimiz çok üzülüyoruz. Şiiler, Sünniler birbirine girmiş. Hocaya çok büyük bir ihtiyaç var. Hoca asla mezhepçilik yapmazdı. Hem İran'la arasını iyi tutardı, hem Suriye ile arasını iyi tutardı. Arabuluculuk yapardı. Arabuluculuk. Ee, çözmeye çalışırdı sorunları. Erbakan Hoca'nın biz o zaman kızardık yani. Niye ya bu Saddam'a bir laf etsin, Kaddafi'ye bir laf etsin, çıksın işte meydan okusun, Suudi Arabistan'la araları, arasını açsın filan derdik o zaman o heyecanla. Şimdi anlıyorum ki ben hocanın o politikası çok doğru bir politikaymış. Eğer öyle yapmasaymış o arabulucu olma konumunu mezhepler savaşına dönüşebilecek e, durumları giderebilecek bir duruşu olamayacakmış. Doğru bir politikayı izlediğini şimdi çok daha iyi anlıyoruz geriye baktığımızda. E, hocanın bir başka özelliği de eşsiz bir mizah anlayışı olması. E, kendine özgü bir mizah anlayışı vardı. Buluşları vardı, hazır cevaplılığı vardı. Mesela ben hiç unutmam, e, on iki Eylül'den önce Kenan Evren Genelkurmay Başkanı olarak Erbakan Hoca bir otuz Ağustos törenine katılmamış, demeç vermişti Kenan Evren. Bu Erbakan otuz Ağustos'un karşısında mı, niye katılmıyor bu törenlere diye soruyor Kenan Evren. Müthiş bir cevap hocadan. Biz otuz Ağustos'un ne yanındayız, ne sağındayız, ne karşısındayız. Biz otuz Ağustos'un tam içindeyiz. Ben e, Milli Nizam Partisi'nin ilk kurulduğu dönemlerde, Milli Nizam Partisi'nin ilk kurulduğu dönemlerde Erbakan Hoca'nın yaptığı bir konuşmayı sonra videodan izlemiştim. Orada da çok güzel bir cümle. E, Milli Nizam Partisi yeni kurulmuş. Sağda solda ya birkaç hacı hoca oturmuşlar, parti kurmuşlar falan diye dedikodular var. Erbakan Hoca'nın cevabı. Birkaç hacı hoca parti kurmuş diyorlar. Keşke hacı olsak, keşke hoca olsak. <laughs> Bu mesela Tayyip Erdoğan, Başbakan Erdoğan attan düştü. Ee, bu sosyal medyada çok büyük bir mizah yeteneği var şu sıralar. Herkes dalga geçti onunla. Yani herkes espri yapmaya çalıştı. En büyük espriyi, en güzel espriyi yine hoca yaptı. Çok şahsiyetli bir atmış. Onuncu özelliği yatıştırıcı olması ve yüksek sorumluluk bilinci. Refah Partisi'nin kapatma kararı çıkmış. Çok öfkeliyiz, çok üzüntülüyüz. Ee, televizyon, Erbakan Hoca dediler basın toplantısı yapacak. Ne diyeceğini merak ediyoruz. Ee, şu cümlesini hiç unutmuyorum. Herkes de hatırlıyordur. Refah Partisi'nin kapatılma kararının insanlık tarihinde bir nokta kadar bile değeri olmayacaktır. O kadar huzur verici bir cümle ki, yani umudu arttıran, yatıştıran, sorumluluk bilinci taşıyan ama aynı zamanda hepimizi diri tutan, enerjik tutan ve işi bitiren muhteşem bir cümle. O da, bu da onun e, yüksek sorumluluk bilincini gösteriyordu. Kindar değildi, nefret eden bir insan değildi. Kendi tabanının başka insanlardan nefret etmelerini asla e, kışkırtan bir söylem içerisinde olmadı. Yüksek sorumluluk bilincinin de e, bilincinde bu da vardı. İşin içinde bu yönü de vardı. E, burada ben bitireyim. E, kendisine Allah'tan rahmet e, diliyorum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ben e, konuşmamda bir nokta eksik kaldı. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Bu e, bizim yirmi sekiz Şubat sürecinde Erbakan Hoca neden direnmedi e, diye bir meselemiz vardır. Bunu biz kendi aramızda arkadaşlarla çok tartıştık. Ben de yani biraz böyle bir direniş sergilemesi gerektiğini düşünenlerdendim o zamanlar.
Fakat şimdi bakıyorum yine bu konuda da Erbakan Hoca'nın aslında doğru bir e, siyaset izlediğini görüyorum, fark ediyorum. E, bunun anlaşılmasını sağlayan unsurlardan bir tanesi en ve en önemlisi e, hocanın o gün izlediği politikayı belirleyen e, verilere baktığımızda işte yeterince gücünün olmaması, e, milletvekillerinin sayısının az olması, bir koalisyon ortağı olması, koalisyon ortağının sürekli e, aşındırılması, yalpalaması, e, yani bir şey yapabilecek durumda değil aslında hoca. Ben e, önce dedim ki bu nedenle yapmamıştır. Hani daha anlayışla karşılamalıyız. Fakat şimdi baktığımda şunu görüyorum. Hoca toplumsal barışa çok büyük bir önem veren siyasetçiydi. Eğer yüzde elli alsaydı, tek başına iktidar olsaydı da aslında toplumsal barışı önceleyen bir siyaset izlerdi. Bu asla e, pasif davranmak, eğilmek, dik durmamak anlamına gelmiyor. O da çok önemli bir noktadır. Yani toplumsal barış da çok önemli, çok önemli bir noktadır. Hocanın ben buna azami dikkat gösterdiğini, bütün bir siyasi çizgisine, hareketine baktığım zaman onu görüyorum. Onun da önemli olduğunu, bugün yaşadığımız tartışmalara baktığımızda ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Başka bir yöntem denerdi mutlaka tek başına iktidara gelmiş olsaydı. Ee, ama asla kırıp dökmek, toplumsal barışı zedelemek, kendisinden nefret ettirmek şeklinde bir siyaset izlemezdi diye düşünüyorum. Birinci söyleyeceğim bu. İkincisi, hocaya yapılan haksızlıklar. Tek adam denirdi. Yani tek adamlık yapıyor. Hoca aslında şimdi bugünden baktığımızda işte öyle tek adamlık falan yapmıyormuş. Bunu çok daha iyi anlıyoruz. Tek adamlık yapanları gördüğümüz zaman <laughs> hoca çok demokrat, çok demokrat, çok hoşgörülü, gayet e, az önce de söylediğim gibi insanların önünü açan, yetenekleri varsa eğer o yeteneklerini geliştirmelerini sağlayan bir tutum izlemiş. Onu da görüyoruz. Ee, bu iki noktayı vurgulamak istedim. Ee, gerçekten de bugün e, keşke diyorum zaman zaman, yani böyle arkasından bir e, böyle güzellemeler yapmak kolaycılık. Keşke o yaşarken, o sağken e, bunları e, daha fazla ifade edebilseydik. E, Onu yalnız bırakmasaydık. Hani bu böyle bir şeyde vicdan azabıyla da konuşuyorum. Bu kadar. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.